Hepinize selamlar arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün bir tık kritik bir konuyla karşınızdayım. Kısa bir videoyla hemen size birkaç bilgi vereceğim. Çok uzatmayacağım. LoL'e büyük bir siber saldırı gerçekleşti. LoL'ün kaynak kodlarını sızdırdılar. Hackerlar fidye istemişler ama Riot ödemeyi reddetmiş. Riot gene ağırlığını koymuş çünkü büyük ihtimalle bu saldırıyı def edebileceğinden emin. Oyuncu bilgileri sızdırılmadı, bu konuda şüpheniz olmasın. Yamalar aksayacak çünkü yamalar sızdırılacak, çalınmış. Riot bunu bildirdi, çalmışlar. Hilelere karşı koruma kodlarını falan hepsini çalmışlar. O yüzden birkaç hile artışı görebilirsiniz bu aralar. Gördüğünüz gibi bütün haberlerde şu an Google'a yazarak zaten bununla ilgili ayrıntılı bilgiler de alabiliyorsunuz. Burada Riot'un kendi sayfasından da Twitter'ına bakarak ayrıntılı bir şekilde paylaştı Riot kendisi de. Yani Riot onayladığı için fake bir saldırı değil, gerçekten büyük bir siber saldırıya maruz. RP'lerin pinleri de çalınmış duyduğum kadarıyla. Bunu bir kaynaktan aldım. Ben de biraz araştırdım. Bu aralar saldırı tamamen def edildi tweetini görene kadar kart bilgilerinizle RP almamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ayrıntılar oldukça, geliştikçe size bununla ilgili bilgilendirme videoları çekeceğim. Beni takipte kalabilirsiniz.